dört Ekim tarihinde çok sayıda aracı kurum Akbank hissesi ile ilgili hedef fiyat güncellemesine gitti. Akbank hissesi, özellikle Akbank e, faiz indirimlerinden, düzenli bir faiz indirimi başladığında bundan en çok etkilenecek şirketlerden, bankalardan bir tanesi olacak diye düşünülüyor. Bunu da ek bir bilgi olarak söyleyeyim. Ee, neden hedef fiyat güncellemeleri geldi bugün? Çünkü iki bin yirmi beş dokuz aylık bilançosu açıklandı. iki bin yirmi dört dokuz ayda otuz üç milyarlık bir net dönem karı vardı. otuz sekiz milyar dokuz yüz yirmi üç milyona çıktı. yüzde on yedi arttı. Net dönem karı bir önceki seneye göre Akbank'ın ve çok sayıda hedef fiyat güncellemesi de geldi. Marbaş Menkul seksen yedi lira doksan dört kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı altmış bir lira on beş kuruş. Buna göre seksen yedi lira doksan dört kuruşluk hedef fiyat yüzde kırk üç nokta seksen birlik bir potansiyel prime işaret ediyor. Şeker Yatırım Akbank için seksen sekiz lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatına göre yüzde kırk beş nokta otuz sekizlik bir potansiyel prim hedefi anlamına geliyor bu hedef fiyat. Phillip Capital Menkul yüz dört lira kırk kuruşluk bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde yetmiş nokta yetmiş üçlük bir potansiyel prim hedefi anlamına geliyor. Akbank için Vakıf Yatırım doksan iki liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde elli nokta kırk beşlik bir potansiyel prim beklentisi var. Akbank için Garanti B B V A yatırımda endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor. doksan altı liralık bir hedef fiyatı ile birlikte ve yüzde elli altı nokta doksan dokuzluk bir potansiyel prim hedefi içeriyor. Yapı Kredi Yatırım Akbank için seksen iki liralık bir hedef fiyat veriyor. Al tavsiyesi vermiş ama hedef fiyatı biraz düşük kalmış. yüzde otuz dört nokta onluk bir potansiyel prim beklentisi var. E, ama genel anlamda Akbank için gelen hedef fiyat güncellemeleri oldukça olumlu. Deniz Yatırım'dan da yüz lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi geliyor. yüzde altmış dört nokta elli birlik bir potansiyel prim beklentisi var. Alnus Yatırım, Alnus Yatırım diğerlerinden ayrışmış. yetmiş lira beş kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi veriyor Alnus Yatırım Akbank hissesi için. Bu da yüzde on dört nokta elli beşlik bir potansiyel prim anlamına geliyor. İş Yatırım doksan altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. yüzde elli altı nokta doksan dokuzluk bir potansiyel prim hedefi oluyor son işlem fiyatına göre. Tera Menkul Akbank için doksan lira elli dokuz kuruşluk bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor. yüzde kırk sekiz nokta on dörtlük bir potansiyel prim beklentisi var. Oyak Yatırım, e, Oyak Yatırım da Alnus gibi e, düşük bir hedef fiyat güncellemesine gitmiş. yetmiş lira beş kuruşluk bir hedef fiyat var. Endekse paralel getiri tavsiyesiyle beraber bu da yüzde on dört nokta elli beşlik bir potansiyel prim hedefi anlamına geliyor. I C B C yatırımda Akbank için yüz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatına göre yüzde altmış üç nokta elli üçlük bir potansiyel prim hedefi oluyor Akbank hissesi için.